Yumurtalıktan köken alan 3 tip tümör mevcuttur. Birincisi iyi huylu yani benin tümörler. İkincisi borderline dediğimiz düşük malignite potansiyelli over tümörleri. Üçüncüsü de malin dediğimiz kötü huylu yani halk arasında kanser olarak bilinen tümörlerdir. İyi huylu tümörler genellikle tekrarlama eğilimi göstermezler. Borderline dediğimiz tümörlerin nüksetme eğilimi vardır ama çok yavaş gelişirler. 15-20 yıl gibi zamanlarda nüks edebilecek tümörlerdir. Kötü huylu tümörler ise daha kısa zamanda kendini gösterir. Tekrarlama ve hayatı tehdit etme eğilimi olan tümörlerdir. Over kanserlerinin %90'ını over yüzey epitelinden köken alan epitelyal tümörler oluşturur. Ardından görülme sıklığına göre germ hücreli tümörler, seks kord stromal tümörler ve metastatik tümörler gelir. Toplam 4 grupta incelenen over kanseri kötü seyirli bir hastalıktır. Sinsi bir şekilde ilerler ve bu nedenle de silent killer yani sessiz katil olarak adlandırılır. Over kanseri kadınlarda kansere bağlı en yaygın 5. ölüm sebebidir ve tüm jinekolojik kanserlerinin en ölümcülüdür. Yumurtalık kanserinin yaşam boyu gelişme riski ortalama 70 yıllık ömürde %1.4 olarak raporlanır. Bilgilerimiz bu kanser türünün büyük kısmının kadına özgü olduğunu gösterir. Ancak %10'luk kısmında genetik mirasın rol oynadığı grupta yıllık yapılacak kontroller ile over kanseri erken dönemde tespit edilebilmektedir. Over kanseri kadınlarda şişkinlik, karın ağrısı, dolgunluk hissiyle belirti verir. Ancak bunlar geç dönem hastalık belirtileridir. Hastaların %50'sinde ise kansere dair herhangi bir şikayet görülmez. Yani kadınlar asemptomatiktir. Bu nedenle over kanserlerinin erken evrelerinde kesin tanı ve etkili tedavi için acil ve karşılanmamış bir tıbbi ihtiyaç söz konusudur. Oysa ki serviks ve meme kanserinde multidisipliner tedavi yöntemleri, tarama ve tanıdaki ilerlemeler sayesinde hayatta kalma oranı %90'ların üzerindedir. Yumurtalık kanseri özellikle de yüksek dereceli seröz kanser dediğimiz tipte rasyonel ve etkili tarama ve kanser önleyici stratejiler geliştirmek bu hastalığın kökeninin daha iyi anlaşılmasını gerektirir. Sürekli ovülasyon teorisi, uzun süreli hormon kullanma, ileri yaş, doğum yapmamak, erkenden adet görmek, geç menopoza girmek, endometriozis, polikistik over sendromu hastası olmak, genetik sebepler, sigara, talk asbestoza maruz kalma ve obezite yumurtalık kanserinde risk faktörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Tüpün çıkartılması veya tüplerin bağlanması, histerektomi, ooforektomi, oral kontraseptifler ise risk azaltan faktörler arasındadır.
Over kanserlerinin teşhisi anamnez, bimanuel pelvik ve abdominal muayene, rektal tuşe, inguinal ve supraklaviküler lenfadenopati muayenesi, ultrasonografi, tomografi, MRI'nin yanı sıra diğer görüntüleme yöntemleri, tümör markerları kullanılır. Kanserin evresine göre cerrahi tedavi, kemoterapi, immünoterapi, gen terapileri, sınırlı yerlerde radyoterapi ve destek tedavileri kullanılır.